Merhabalar, Doktor Seda Keskin ben. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Aynı zamanda tamamlayıcı tıp ile de ilgileniyorum. 11 senedir Ordu'da Ordu Üniversitesi'nde çalışmaktaydım. Son 3 aydır da kendi kliniğimde çalışıyorum. Kendi kliniğimi işletiyorum. Biz kliniğimizde neler yapıyoruz? Kadın hastalıkları ile ilgili ve gebelikle ilgili, gebelik komplikasyonları ile ilgili pek çok durumun yönetimini yapıyoruz. Aynı zamanda da kadın ve erkek sağlığını destekleme amaçlı tamamlayıcı tıp uygulamalarından ozon, kupa, hacamat gibi yararlanıyoruz. Ve cinsel terapi alanında çalışıyorum özellikle son 6 yıldır. Cinsel terapi alanıyla da hipnozu beraber kombine edip yine kullanıyorum. Kupa ve hacamat tedavisi halk arasında şöyle biliniyor. İşte illaki kesik atılma şeklinde. Sadece kesik atılma şeklinde yapılmaz. Bizim kuru kupalama ve yaş kupalama dediğimiz iki tane aslında yöntem var burada. Kuru kupalama yönteminde vücudun belli bölgelerine, bu rastgele bölgeler olmaz. Hastanın öncelikle bir sistemik muayenesinin yapılıp hangi bölgelerle ilgili, hangi organ bazında, sistem bazında sorun olduğunu keşfedilmesi gerekiyor. Küçük kesiler yardımıyla da, bunlar çok küçük kesiler olduğu için asla iz bırakmazlar. Eğer iz bırakılıyorsa zaten uygun bir kupalama yöntemi, hacamat yöntemi tercih edilmemiş demektir. Ve bu kanın içerisinde toksinlerden zengin olan kanın vücuttan uzaklaştırılması yöntemidir.